Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü videomuzda 3 tane güzel fonksiyon sorusu çözeceğiz. Biliyorsunuz AYT'de bazı konular iptal edildi. Limit, türev ve integral konuları. Tabi buradan çıkacak sorular da diğer sorulara, diğer konulara dağıtılacağını düşünüyorum. Geçen sene 2019 AYT'de 2 tane fonksiyon sorusu çıkmıştı. Bu sene en az 3 tane fonksiyon sorusu bekliyorum. Bu 4'te olabilir. Bu sorular da sınavda çıkabilecek soru tarzlarına yakın sorular seçmeye çalıştım. Umarım sizin için faydalı olur. Birinci soruyla başlıyoruz. Rasyonel sayılardan rasyonel sayılara tanımlı bir f fonksiyonu tüm AB rasyonel sayıları için f altında a artı b eşittir f altında a artı f altında b denklemini sağlasın. F2 eşittir 3 ise f5 bölü 2 kaçtır? Arkadaşlar bu soru 2019 AYT'de çıkan bir soru. 2019 AYT sorusunu bir önceki videomda çözmüştüm. Ona benzer bir soru ama biraz farklı. Bu sefer büyükten küçüğe doğru gideceğiz. Şimdi arkadaşlar f5 bölü 2'yi nasıl elde edebiliriz diye düşünelim. A yerine 2, B yerine 1 bölü 2 yazarsak f5 bölü 2'yi elde edebiliriz. O halde bizim amacımız 1 bölü 2'yi bulmak. Peki f2'yi kullanarak f1 bölü 2'yi nasıl elde edeceğiz? Şimdi A gördüğümüz yere arkadaşlar A yerine 1, B yerine 1 yazalım. A yerine 1, B yerine 1 yazarsak eşitliğimiz neye dönüşüyor? F altında 2 eşittir. A yerine 1, B yerine 1 yazıyorum. O zaman 2 tane F1 oldu. F altında 2, F2 3 olarak zaten bize vermiş. O zaman 3 eşittir 2 tane F1. Evet, buradan 3 bölü 2 eşittir F1. Arkadaşlar biz F1'i 3 bölü 2 olarak bulduk. Şimdi F1'i kullanarak F1 bölü 2'yi elde edelim. A yerine 1 bölü 2, B yerine de 1 bölü 2 yazarsak evet F1'i elde edebiliriz değil mi? A yerine 1 bölü 2, B yerine 1 bölü 2 yazıyorum. O zaman eşitliğimiz neye dönüştü? F altında 1 eşittir F1 bölü 2, F1 bölü 2 daha 2 tane F altında 1 bölü 2. Arkadaşlar F1'i 3 bölü 2 vermişti. 3 bölü 2 eşittir 2 tane F1 bölü 2. Şu iki çarpanını buraya bölüm durumunda alırsam 3 bölü 4 eşittir F altında 1 bölü 2. Şimdi biz F altında 1 bölü 2'yi bulduk. Şimdi F5 bölü 2'yi bulmaya çalışıyoruz. A yerine 2, B yerine 1 bölü 2 yazarsak arkadaşlar F altında 5 bölü 2 eşittir F2 artı F 1 bölü 2 olur. Eşitliğimiz. F2'yi zaten soruda 3 vermişti. F altında 1 bölü 2'yi de kaç bulmuştuk biz? F altında 1 bölü 2'yi de 3 bölü 4 bulmuştuk. O halde doğru cevabımız 15 bölü 4'tür arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ikinci sorumuzdayız. F pozitif reel sayılardan reel sayılara fonksiyonu her x, y eleman R artı için, pozitif reel sayılar için fx artı fy eşittir fx çarpı fy artı 1 eksi 1 bölü x çarpı y şartını sağlıyor. F2 birden küçükse f1 değerini bize soruyor arkadaşlar. Şimdi f2 ile ilgili bir şey denklem bulmamız gerekiyor. X gördüğümüz yere 2, evet, y gördüğümüz yere de 2 yazalım. X yerine 2, y yerine 2 yazarsam burası 2 tane f2 olur. Eşitliğin sağ tarafı f2 çarpı f2 artı 1 eksi 1 bölü 4 olur. Şimdi biz bu f2'yi m ile gösterirsek bu eşitlik 2m eşittir m kare artı 3 bölü 4 oldu. Payda eşitleyelim arkadaşlar. 2m eşittir 4m kare artı 3 bölü 4. İçler dışlar çarpımı yapıp eşitliğin sol tarafını sağ tarafına attığımızda 4m kare eksi 8m artı 3 eşittir 0 oldu. Bunun çarpanları 2m'ye 2m diye çarpanlarına ayrıldı. Bu da eksi 3'e eksi 1 diye çarpanlarına ayırdık. Düz bir şekilde çarpıp topladığımızda ortadaki terimi veriyor. Değil mi? 2m eksi 3'e 2m eksi 1 diye çarpanlarını ayırdık. Arkadaşlar m buradan 3 bölü 2'dir. M'miz buradan 1 bölü 2'dir. Çünkü bir çarpım sıfırsa çarpanlardan biri ne olmak zorunda? Sıfır olmak zorunda. Ya bu çarpan sıfırdır ya da bu çarpan sıfırdır. Şimdi değerli arkadaşlar m dediğimiz f2 idi. F2'nin birden küçük olduğu verilmiş. 3 bölü 2 birden daha büyük bir sayı olduğu için demek ki f2 değerimiz buymuş arkadaşlar. Şimdi x gördüğümüz yere arkadaşlar, şimdi x gördüğümüz yere evet 2 yazalım. Y gördüğümüz yere de 3 yazalım. Çünkü f3 soruyor bize. Şimdi eşitliğimiz neye dönüştü? F2 artı F3 eşittir F2 çarpı F3 artı 1 eksi 1 bölü 6. F2'miz 1 bölü 2 olduğuna göre 1 bölü 2 artı F3 evet eşittir F3 bölü 2 artı 5 bölü 6. 5 bölü 6'yı buraya, F3'ü de buraya atacak olursak burayı da payda eşitleyelim arkadaşlar. Veya bunu buraya atalım. F3 bölü 2 eşittir 5 bölü 6 eksi 1 bölü 2. Burayı 3 ile payda eşitleyelim. F3 bölü 2 eşittir 1 bölü 3 yaptı. Evet, F3 buradan kaç yapıyor arkadaşlar? 2 bölü 3. Evet, doğru cevabımız arkadaşlar 2 bölü 3'müş. Şimdi üçüncü sorumuzdayız arkadaşlar. Üçüncü sorumuz fx fonksiyonunu 16 üzeri x artı 16 üzeri x bölü 16 üzeri x artı 4 ise diyor. F altında 1 bölü 101, f altında 2 bölü 101 nokta nokta, f altında 100 bölü 101 ve 101 bölü 101 toplamının değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar burası zaten f1 demek değil mi? Burada herhangi bir problem yok. F1'i zaten bulabiliriz. Şimdi bunun dışındaki değerleri yerine yazmamızın pek olası olmadığını görüyoruz. Şimdi şuna dikkat ederseniz arkadaşlar baştan ve sondan f altındaki değerlerin toplamının 1'i verdiğini gördük değil mi? 1 bölü 101, 100 bölü 101, 1. Burada 2 bölü 101 var. Burada 99 bölü 101 var. Toplamları 1. Acaba toplamları 1 olan ifadelerin f altındaki görüntülerinin eşiti nedir? Şimdi birisi x zaten belli. O halde biz de 1 eksi x bakalım. Bir de 1 eksi x'e bakalım. X ile 1 eksi x'in toplamının 1 olduğuna dikkat edelim. Evet, toplamları 1 olan değişkenlerin görüntülerinin toplamlarına veya görüntülerine bakacağız. F altında 1 bölü x'i bulalım. 16 üzeri 1 eksi x bölü evet 16 üzeri 1 eksi x artı 4. Arkadaşlar işlemleri biraz daha kolay yapabilmek için 16 üzeri x'i m ile gösterelim. Burası 16 üzeri 1 bölü 16 üzeri x'tir. Yani 16 bölü m'dir burası. Aynı şekilde burası da 16 bölü m artı 4'tür. Burayı aynen yazalım şimdi. 16 bölü m. Burada payda eşitlediğimiz zaman 16 artı 4m bölü m'dir. Şimdi bu bölme işlemini yapalım arkadaşlar. 16 bölü m çarpı m bölü. Burayı da 4 parantezine alacak olursak arkadaşlar.
Evet, 4 artı m yapıyor. M'ler birbirini götürür. Şu 16 ile de 4'ü sadeleştirirsem burası 4 bölü 4 artı m oldu. Evet, biz f altında 1 bölü x'i bulduk. Şimdi fx'imiz de 16 üzeri x'e biz m demiştik. M bölü m artı 4'tür. Evet, bu ikisini toplayalım arkadaşlar. F altında x ile f altında 1 eksi x'i topluyorum. Burası m bölü m artı 4'tür. Artı 4 bölü m artı 4'tür. Paydalarımız eşit olduğu için payları toplarsam m artı 4 bölü m artı 4'tür. Bu da kaç yapıyor arkadaşlar? Bu da 1 yapıyor. Demek ki değerli arkadaşlar, toplamları 1 olan değerlerin f altındaki görüntülerinin toplamları da 1'miş. Yani f altında 1 bölü 101 ile f altında 100 bölü 101'in toplamı 1'miş. Burası 1. Artı 1 artı 1 hep böyle birler gelecek değil mi? Evet ve son olarak bir de f altında 1 geliyor. Peki sorumuz şu. Bu birlerden kaç tane var? Değil mi? Şuraya kadar birlerden kaç tane var? Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz paydalarımız zaten sabit. 1'den 100'e kadar kaç tane değer var? 100 tane. Her iki tane değer bir tane 1 oluşturduğuna göre bu 100 tane değer kaç tane 1 oluşturur? 50 tane 1 oluşturur. Burası 50 yapar. Artı F1'i hemen bulalım. F1'imiz de 16 bölü 20'dir. Evet, bunu da sadeleştirirsek arkadaşlar 4 ile sadeleştirirsek bunu da 4 bölü 5 yapıyor. Evet, payda eşit dediğimizde 254 bölü 5 doğru cevabımızdır. Bundan sonraki videomuz arkadaşlar fonksiyonlarda grafik soruları olacak. Bu fonksiyonlardaki grafik sorularını hem çıkmış sorular üzerinden hem de henüz çıkamamış sorular üzerinden beraberce irdeleyeceğiz. Herkese sağlıklı günler diliyorum, iyi çalışmalar diliyorum.